Kardeşler, her ümmetin bir kaypak zemini vardır. Bu ümmetin kaypak zemini de maldır. Çocuklarımızın elinde babalarınınkinden daha değerli telefonlar bulunmasıdır. Çocukların harçlıkları, babaların kendi dışarıda arkadaşlarıyla harcadığı harçlıktan az mıdır, fazla mıdır bir düşünelim. Bir baba çocuğuna verdiği harçlıkları toplasın, bir de evin dışında arkadaşlarıyla şöyle bir kahve içelim bir yerde deyip insanın kendisine harcadığı bir harçlık vardır. Arkadaşlarıyla muhabbet edip bir kilo şunu alıp yiyelim, bir yerde bir mangal yapalım deyip insanın kendine harcadığı bir bakılsın. Çocuklar mı çok harcıyorlar, babalar mı? Ve babasından çok para harcayan bu çocuklar 50 sene sonra torun sahibi oldukları dünya nasıl bir dünya olacak? Bir de bunu düşünelim. Şimdi eğlenmek için para harcanıyor. Bir de yeni bir fitne çıktı. Fitneydi, katmerli fitne oldu. Sabahlara kadar açık eğlence merkezleri çıktı şimdi. Ama mescitleri var. Mescit var. Çünkü Müslüman gelmez öbür türlü. Gavur zaten buradakine gitmiyor ki. Onun daha iyi ticaret merkezleri. O uçağa binip gidiyor gideceği yere. Yeni müşteriler, namazlı müşteriler lazım bu fare kapanına. Çarşaflı kadınlar, örtülü kadınlar, ailece. Yabancı gitmek yok. Adam öyle kalabalık bir yere gönder, ailece. Ailece gün boyu mal harcamaya gidiliyor. İnsanlık hani cimriydi? Hani dedeler parayı mendile sarar, bir daha sarar, bir daha sarar, o üzerine kalın kütükler korlardı kimse görmesin diye. Askere giderken biriktirdiği para oğlu askere giderken duruyor hala, tedavülden kalkmış. Böyleydi insanlık. Şimdi 10 sene sonra bile eline geçecek maaş gitmiş çoktan. İleride belki basılacak para üzerinden hala borç ödüyor. İşte mucize budur. Bugünkü derste mal konusunu anlatmak istemedim ben. Benim peygamberimin aleyhissalatü vesselam ne kadar büyük konuştuğunu, ne kadar Allah'tan aldığını ve konuştuğunu ispat eden bir mucizeyi anlatmak istedim. Ders olur olmaz ayrı bir konu. Ama işte benim peygamberim, işte almak isteyen için ders, buyurun hayat gerçeği.